Türkiye iki bin üçten günümüze orman, su ve meteoroloji alanlarında muhteşem yatırımlara, sıra dışı projelere imza atıyor. Profesör Doktor Veysel EROĞLU önderliğinde Orman ve Su İşleri Bakanlığı olarak son on üç yılda suyla alakalı üç bin yüz yedi tesisi ülkemize kazandırdık. beş yüz on bir olan baraj ve gölet sayısını son on üç yılda bin yetmiş bire çıkarttık. Bu tesislerin üç yüz yirmisi büyük baraj ve H E S. Dev Ilısu Barajı ve dünyanın en yüksek ikinci barajı Yusufeli başta olmak üzere inşaatı devam eden beş yüz yetmiş üç tesisin tamamlanmasıyla baraj ve gölet sayısı bin altı yüz kırk altıya ulaşacak. Deriner Barajı iki yüz kırk yedi metre ile Türkiye'nin birinci, dünyanınsa en yüksek altıncı barajı. Ermenek Barajı iki yüz on sekiz metre ile Türkiye'nin ikinci, Avrupa'nın en yüksek sekizinci barajı. Çine Adnan Menderes Barajı kendi sınıfında Avrupa'nın birinci, dünyanın beşinci büyük barajı. Son on üç yıllık dönemde başlatılan Cumhuriyet tarihinin en büyük sulama projesi Gölsu'nun ikinci safhasıyla bin yetmiş bir gölet daha inşa ediyoruz. iki bin üç yılında sulamaya açılan arazi yirmi beş milyon dekarken bugün sulanabilir arazilerimizin yüzde yetmiş üç virgül üçünü yani altmış iki virgül üç milyon dekarını suya kavuşturmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Hizmete aldığımız tesislerle susuz şehir bırakmadık, seksen bir vilayetimizde yaşayan kırk bir milyon insanımıza içme ve kullanma suyu temin ettik. Melen projesiyle İstanbul'un iki bin yetmiş bir, İzmir İçme Suyu projesiyle İzmir'in iki bin altmış, Mavi Tünel projesiyle de Konya'nın iki bin altmış yılına kadar içme suyunu temin ettik. Asrın projesi olarak da adlandırılan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Su Temin Projesi kapsamında deniz altından yüz yedi kilometre isale hattıyla Türkiye'den Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne içme suyu götürdük. Çevre dostu H E S'lerle kendi enerjimizi üreterek iki bin üçte yirmi altı milyar kilowatt saat olan yıllık enerji üretimimizi on üç yılda doksan bir milyar kilowatt saate çıkarttık. Bölge gelişim projeleriyle Türkiye'nin her köşesinin kalkınmasına katkı sağlıyoruz. Güneydoğu Anadolu, Doğu Anadolu, Konya Ovası projeleriyle Trakya, Batı Karadeniz, Ege, Doğu Karadeniz, Akdeniz, Orta Anadolu ve Marmara gelişim projeleri çalışmaları aralıksız sürüyor. Ağaçlandırma çalışmalarımızda da rekorlara imza attık ve son on üç yılda üç buçuk milyar fidanı toprakla buluşturduk. yüz otuz üç şehir, iki yüz elli bal ormanı kurduk.
Tabiatı ve biyolojik çeşitliliğimizi en iyi şekilde koruduk, Milli Park sayımızı kırka, Tabiat Parkı sayımızı ise iki yüz beşe çıkarttık. Meteorolojide de çağı yakaladık ve Türkiye genelindeki otomatik meteoroloji gözlem istasyonu sayısını son on üç yılda otuz birden bin dört yüz elliye çıkarttık.
Türkiye, iki bin üçten günümüze orman, su ve meteoroloji alanlarında muazzam yatırımlara, sıra dışı projelere imza atıyor. Bu muhteşem yatırımlardan Türkiye'nin deniz ticaretinde önemli bir yere sahip, kara elmas olarak da adlandırılan zengin taş kömürü madenleri ve yeşille mavinin kucaklaştığı eşsiz tabiatıyla meşhur Zonguldak'ımız da nasibini aldı. Zonguldak'a son on üç yılda yedi milyar liralık muazzam bir yatırım sahanağı gerçekleştirdik. Bu yatırımların yedi yüz on bir milyon liralık çok önemli bir kısmı bakanlığımıza ait. Zonguldak'ımızın içme suyu meselesini tamamen çözdük. İnşa ettiğimiz Zonguldak İçme Suyu Tüneli ve kanalıyla şehir merkezine yıllık takriben on milyon metreküp su temin ederek Zonguldak'ın iki bin kırk yılına kadar olan içme suyu ihtiyacını karşıladık. İnşa ettiğimiz kırk altı dere ıslahıyla da Zonguldak'ımızı taşkın zararlarından koruduk. Zonguldak'ın yeşiline yeşil kattık. Son on üç yılda gerçekleştirdiğimiz ağaçlandırma çalışmalarıyla on bir buçuk milyon fidanı toprakla buluşturduk. Tesis ettiğimiz şehir ormanı, on beş mesire yeri ve dört tabiat parkıyla da vatandaşlarımıza rahat nefes alabilecekleri yemyeşil alanlar sunduk. Zonguldak'taki orman köylerinde yaşayan vatandaşlarımıza takriben on altı milyon lira Orköy kredi ve hibe desteği sağladık. Kurduğumuz iki bal ormanıyla da arıcılığı ve organik bal üretimini destekledik. seksen dört köydeki iki bin beş yüz dekar alanda gelir getirici ceviz, badem, ahlat, kuşburnu, kestane, fıstık çamı ve dut ağaçlandırması yaptık. Zonguldak'ta son on üç yılda tesis ettiğimiz sekiz otomatik meteoroloji gözlem istasyonu ve bir meteoroloji radarıyla hava ve deniz durumu bilgilerini vatandaşlarımızla anlık ve doğru bir şekilde paylaşıyoruz. Bunlarla iktifa etmedik. Zonguldak'ımıza ne yapsak az diyerek iki yüz doksan sekiz milyon liralık otuz dokuz müjdeyle daha geldik.
Bu müjdelerle Zonguldak'ımıza otuz üç milyon metreküp içme suyu daha temin edecek, on dört yerleşim yerini taşkınlardan koruyacak, aralarında gelir getirici tür ağaçlandırmaları, tabiat parkı düzenlemeleri ve meteoroloji istasyonu kurulmasının da yer aldığı birçok önemli projeye imza atacağız. Zonguldak'ta destan yazmaya devam ediyor ve bugün aralarında birer baraj ve içme suyu isale hattının da yer aldığı on altı tesisin temelini atıyoruz. Yine bugün iki dere ıslahının daha açılışını da gerçekleştiriyoruz. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Başbakanımız Binali Yıldırım'la Orman ve Su İşleri Bakanımız Profesör Doktor Veysel Eroğlu önderliğinde Cumhuriyet'in kuruluşundan bu yana yapılan yatırımlardan daha fazlası son on üç yılda yapılarak hayal bile edilemeyen projeler gerçekleştirildi.
Milletten aldığımızı millete hizmet olarak sunuyoruz.
Yaptığımız bütün bu yatırımlar Türkiye'mize ve Zonguldak'ımıza hayırlı olsun.